Bugün sizlerle birlikte birbirlerini çalıyoruz arkadaşlar. Normalde 99 bin şey yapacaktım, çekecektim ama olmadı. Olmadı derken arkadaşım çağırdı yani arkadaşlar. Şimdi birbirlerini çal oynamaya karar verdim. Çekmeye karar verdim. Ve başlıyoruz. Evet, ilk önce size şunu tanıtayım. Yani pek bir şey yok ya. Ben o kadar şey değilim. Ya bende iyi şeyler yok ya. Ben değerli şeyler alamıyorum hiç. Alamıyorum dediğim yani şey. Bu arada şeyim açıldı. Şeyimi çalacaklar. Yani bir ara almıştım. Çaldırdım hepsini yani arkadaşlar. Nasıl olduysa bir hileyle çaldırıyorum işte. Normalde iyiydi. İşte. Neyse bir şuradan bir bakalım ne çalıyoruz. De iyi bir soru değil bu arada elime o şeyler alabilirim. Alırım bari boş gitmesin. Hadi şunu. Ben bir yeni sopa falan alacağım. Bugün event olacakmış sanırım arkadaşlar. Bilmiyorum ama sanırım 8'i 21 gece event olabilirmiş. Sanırım arkadaşlar, bilmiyorum. Event olmayabilir. Yani tam kesin değilim. Bugün olmayabilir ama event olacak gibi. Ama bugün olmayabilir. Durun lan bir saniye, oyun kasıyor. Ne olmayabilir ya? Bu ara gerçekten niye aldım demeyin. Bir iskele şey gelmedi. İskele event olduydu. Ölüm event miydi nedir artık öyle bir yer. Sonra işte bu arada çok şeyler var lan. Oğlum böyle notlar var lan. Eksik var lan, dur bir saniye arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar yine şey var alacağım. Oo, lan açık. Açık lan. Evet. Kofanto. Kofanto'yu çal. Aa vallahi brainot God çaldık lan. Ana lan brainot God çaldık. Oha adamın hala meyzi boş lan, dur. Çalırız da bir şey daha aslında. Adamın her şeyi gitti la yazık. Tete zavur çal şuradan. Ben şunu çal. Anam yer yok. Neyse dur. Yer yok ya. Çekelim alt katta. Chest of iki. Sizden sadece şey diyor abi.
Aa lan brainotlar çaldık. Cocofanto çaldık lan. Şaka maka Cocofanto çaldık. Ya gitti sen ya. Sen ne istiyorsun ya? Cocofanto iyi ki üst kata gitti ya. Zor çalarlar. Çalarlarsa da zor çalarlar ya. Çalmaya da bilirler. Cocofanto çaldık lan şaka maka, neyse. Arkadaşlar ya siz ne istiyorsun? Benim burada dönüp dönüp durur ya. Baba bizi ne alacak arkadaşlar. Ananı lan ne yaptı bu? Lan ne yaptı bu? Lan bu ne yaptı? Lan ne yaptı bu? Abi ne yapıyorsun? Abi çık oyundan. Abi çık, çık oyundan. Arkadaşlar bir şey mi çalacaklardı ya? Çok değerli bir şeylerim yoktu ama yani Cocofanto vardı üst katta. Üst katta Cocofanto'yu görmediler ama olsun yani. Arkadaşlar birazdan evim yani bilmiyorum. Ama bir bakayım yine de bir saatine bakalım istersen şimdi. Hangi günmüş? Yani saatini biliyorum. Hangi gün olduğunu bilmiyorum. Bakalım şöyle. İnceleyelim. Neydi lan bu? Saat falan filan diyor lan. Bugün mü yoksa? Bilmiyorum. Oğlum bu nasıl? Bana haber verdi. Taşlar saklanıyor. Abi hangi gün söylemiyor ki. Abi İngilizce biliyorum günleri de söylemiyor. Neyse arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Durun bir saniye. Arkadaşlar kısa bir video oldu yani. Buydu yani, o kadardı. Kısa bir video oldu. Bir tane en azından bir Cocofanto çaldık. Çok bir şey de çalmadık. Hadi görüşürüz.